Atakan'a saldıralım.
Grandmaster 550.
Ağlamaca olmasın sonra.
Hadi hadi gel.
Bu arada Rengar'a dikkat edelim. Level 1'de.
Bence level 1 kaybediyoruz.
Level 3 winler miyiz?
4 kişi
Bence aynen.
Bence de, bence de.
giriyoruz bir de.
Oraya gitmeyelim bence. Aynen.
Kenan falan bayağı weak 6'ya kadar beklemek lazım.
Pokemon'e dikkat edin. Full engage oynayalım ya toplu bir şekilde. Pokemon'a.
Hı hı.
Tryhard aram. Hayallerim gerçek oluyor.
<chuckles>
<laughs>
Base'teyim, Rengar'a bakacağım. Çok iyi ulti.
Attım.
Q'm yok. Gelecek birazdan.
Of.
Yok ettik orayı. Çok
Çok güzel.
Oy.
iyisiniz lan.
Oo.
Bana yardım, öleceğim, bana yardım.
Wow.
Çocuk Türk mü?
Öldürürüz bunu da. O takım neydi?
Onu da al.
Orianna ultisi neydi ya? O takım ne oluyor?
Oy.
<laughs> Öf öf öf.
Monitör kazanmak abi. Pardon,
Kazanıyoruz kazanıyoruz. Atakan kolay.
Ölebiliriz şu an bu arada.
Tamam.
Sistem var. Varsa alsın.
Ya, dikkatimizi dağıtmayalım şu an. Fokus hala.
<laughs>
<laughs> Bot SS.
Oğlum nedir bu?
Şunu alabiliyor muyuz?
Ultisini aldım
Oha!
Neyse aldım ben.
beyler. Hayır Osman.
Ben bakıyorum. Oo 20 tutmadı.
Oo.
Hayır.
Yok 60 tane daha yok tamam.
<laughs> O tutsa
<laughs>
Tamam.
%100 girdim bu arada o tutsa. Hiç durdurucusu yok onun.
Safir bak 10 saniye sonra sana kolu vereceğim. Ulti flash atacaksın tamam mı kanka?
Aa, engage'i ben atmayayım. Ultim yok çünkü.
Ben atacağım ben.
Aa, okey pardon.
Başkasına ver bence.
Oğlum bizim DP'den daha tryhard daha çok şey konuşuluyor abi.
40 saniye var.
Aha aha.
Aha.
Ne oluyor?
Kanka çok öndesin bu arada.
Q'm var hala, Q'm var hala.
Ha, Rengar bende. Rengar bende.
Seraphine öldü. Kian'a bakın, Kian'a bakın.
Tamam. Rengar'a bakarız.
Aldım.
Dikkat et.
Rengar arkada, Rengar'a dönüyoruz bir anda bir anda.
Şimdi yaklaşma.
Sorun yok, sorun yok.
Yürüyorum ben. Base'teyim.
Tamam.
Al şunu.
Yakalayamazsın.
Bu fıs tatlı, bu tatlı.
Tamam, kolay ya tamam.
Oğlum DP'nin yeni 5'e 5 Sirdar Vadisi takımı olalım bak gelin size.
Sakin.
Profesyonel aram takımı.
O yıllardır hayalim zaten ya.
Al,
Tek bir hayalim var. Aram takımı.
Eyvah.
Dikkat dikkat milyonlar bitti.
atlayacağım.
Var. Ben bakacağım.
Atlayacağım. Ben size bakacağım.
Bak abi ben de bakıyorum.
Çok iyi.
Çok iyi.
Oy.
Oo.
Koydum stun'ı.
Of ben giremedim.
Ah be. Bu
Giremedim.
Ben yaptım.
dur ölüyorlar.
Oo güzel güzel.
Gözlüklerin etkisi.
Penta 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 penta.
Aldın aldın hepsini.
Yaptın orayı abi.
Ay.
Penta penta penta.
Tank o tank zaten.
Al oğlum onu da.
Hadi oğlum.
O zor biraz ölecek.
Buraya atacak.
Q'suyum ya. Tamam,
Hayvancı.
Çalmaya geliyorum.
Vurdurtmuyor baksana.
Aldı aldı.
Ward mord olsa bari oyunda şey olacak da.
Eyvah.
Aa, lan ne oluyor?
Kanka onu kes. Onu kes. Onu kes o şey.
<laughs>
Dur.
LoL oynamak.
Lan çalamadım be.
Nice.
Adamın tüm olayı oyalamak bu arada.
Aim'i çok kötü attım, kusura bakmayın.
Fena vurduk ulti ya.
Safir kanka.
Arkadaşlar.
Ya tamam beklemeyelim.
Ben sendeyim. Oh.
Oo.
Ben böldüm biraz burayı ama.
Burak kötü kötü kaçın. <laughs> O kaybediyoruz.
Değil değil değil.
Belki ileriye alabilir de zor.
Seraphine Seraphine kanka.
Aa aldın orayı sen.
Kanka Xerath'a vur.
Ha, Penta geldi sonunda ya.
Nice.
Güzel E'si ucundan.
Oğlum İreli'ye bak.
Güzel güzel.
Tamam. Biz o zaman ayarlıyoruz. İreli topluyor.
Aynen öyle. Pozisyon sağlasak yeter.
Şimdi. Koy engage'i kazanalım.
Tamam bakıyorum. Aha ben Kenny'e koydum.
Şu an
Tamam uçabilirim.
koy koy koy.
Koydum Qiyana.
Hayır.
Sanladım.
Zonya'm var benim. Zonya'm çıkışına.
Al onu.
Rengar'a Rengar'a. Rengar'a baksanıza. Çok iyi.
Rengar'dayız. Çok iyi.
Aa, ultim var benim.
Kuleyi alırsak çok hoş olur. Bunu da oynayalım.
Seraphine, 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 Seraphine.
Dönmem burada.
Aldım onu.
Burayı da alıyorum ben.
Nice. Tamam.
Oo.
Nice.
Yani bu kadar ya.
Bu çocuk ne böyle ya?
Wave'i bıraksanıza bana, ben alayım wave'i.
Sıkıntı yok. İlerleye bakın.
İleriye
Ragnar.
Shield'ım var daha.
lifesteal yapsın. Çıkın da öbür wave gelsin.
No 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 no. Gragas, Gragas.
Kanka onu deneme, onu deneme, onu deneme.
Ragnar ne yapıyor?
Ben dürttüm.
Ulti yedim ben. Rengar bende. Şu ikisini aldım ben. Vur oğlum. Çok iyi ulti. E var, E var, E var, E var, E var, E var.
Bu arada iyi dürttüm.
Lan sal!
Geliyorum geliyorum, gel gel.
Hadi bitirelim şunu hadi. Oh. Gel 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 bana gel bana gel.
Rootladım.
Al onu da.
Nice.
Nice.
Helal lan.
Easy ya bu Atakan abi.
Beyler emote, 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 emote.
<laughs> Root'um var mı lan benim burada?
<laughs>
Yok.
Beyler GG yazalım şöyle.
Bir tur base'e kestik bunu ya.
O Q nereye?
Evet.
Giriyoruz mu? Gel.
Ben keseceğim.
Ben bitirdim abi sen de.
Kesemiyorum.
Bitiririz.
Easy. 1-0.
Senin oynamak istediğin hani ya da oynamayı düşündüğün pick var mıydı hani turnuvaya gelmeden önce?
Soraka.
Sonraki hariç abi.
<laughs>
<laughs>
Soraka çok güçlü bak. Salın taşıyacağım Soraka'yla.
Tamam taşıyamazsak kulaklığı bize kendin veriyorsun beşimize de, dördümüze de.
Okey. Okey.
Ha,
Okey.
Abi
Okey mi?
<laughs>
tanesi 2500 lira diye biliyorum ben ama.
Set diyorlar. Set. Set de güçlü bence.
Nerf'lü.
Nasıl nerflü?
Araştırdık hepsini, araştırdık onları.
aynen.
Set iyidir ya.
Aram'ın kendi politikaları varmış.
Nasıl abi? Oğlum ben 10 yıldır Aram oynuyorum. Aram'ın nasıl politikası olabilir?
Kostüm güzel mi Asım abi?
Karşısı bu arada.
Hangisi o? Şafağın kılıcı mı?
Yok, Warwick.
Warwick. Ben şey Grand Warwick mi? Öyle bir şey vardı. Onu seviyorum en çok. Atakan'ın Olips Gaming Arena Messi Fatma Gül mü? Bu başlık ne lan?
<laughs>
Nasıl ya? Hemen yok etmemiz lazım.
Fatma Gül ne ya? Bir saniye anlamadım ben.
Allah Allah.
Fatma Gül işte. Şu ne?
Ha tamam.
<laughs>
Tamam tamam.
Asım yakalamış bizim başlığı.
Evet, Mirror Matchup var. Irelia vs Irelia. Bakalım.
Asım sana bir cesaret gelmiş kanka ya sanki.
Ne diyorsunuz matchup'lar hakkında?
Bugünkü galibiyetten sonra.
Şimdi Grace bayağı boş pick ya.
Saldırmam lazım ya. Saldırın saldırın. İzniniz var. Bir şey derse ben izin verdim. Noob Atakan.
Dur, aynı anda spamlememiz yok mu?
Aynı anda.
Şu an yapabilir miyiz?
3000.
Kombolu.
Dur çok geç.
Ama oyun başladı.
Öleceğiz galiba.
Ben buradan arkadan gireyim mi böyle?
Bak.
Ben bir istek alayım.
Bence ölürüz.
Hayır, belli.
Ulan belli ettin yerimi.
Aa bak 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 buna bak.
Ne yapıyor?
Bu sattı bu oyunu.
<laughs> Al şunu.
Ha, ama buradayız.
Mumya mumya.
Okey.
Soru işareti, soru işareti.
Satayım mı?
Bitirdi.
Ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum benim takım ben yemin ediyorum salalım. Siz oynayın DP'nin yerine valla.
Olur.
Ertuğ abi izliyordur bu maçı, izin verir bu arada bak.
Olur.
Sıkıntı yok.
Bu adam satıyor bu oyunu sürekli.
Bu adam bize çalışıyor, helal.
Benim mental patlamış
Zayıfsa işte.
Helal olsun.
ya.
Ormancı görünce takımda ben de şaşırdım işte. Atakan gibi bekliyorum ormancıların hepsini artık. Siz anlayın.
Hı.
Öyle deme ya. Orman main'im.
Anladık.
İşte artık Atakan'ı göre göre bütün ormancılar kötü sanıyorum.
Aa küme seslenmedi şuna bak.
Yok yok yok.
Anla ki.
Ya orman dışında. Oo ne diyorsun?
Çok iyi.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya.
Bu çocuk ne bu çocuk?
Bu oyun böyle oynanıyor ya.
Çalışıyoruz abi bunları biz. <laughs>
6 seviye oldu.
Eyvallah.
Yapmayın, o ölmez.
Ona gözdağı vereyim mi ben?
Kesin kule ölüm bence ya.
Verdim.
Güzel.
Ne oldu demin ya? Her güzel şeyin bir bedeli vardır.
Ne oldu lan?
Ha, 20 saniye ultim bu arada.
Amumu fırsat kollamaya çalışıyor ama
Bana girecek, ben de durun.
Benim ultim yok, 30 saniye.
Atakan şey ya, ağlayacak. Ağlamak için işte amma aldı, amma cosplay yapıyordum diye bahane üretmek için amma aldı büyük ihtimalle.
Ultisiz boşum bu arada. Kötü.
5 saniye ultim benim beyler.
20 saniye.
Benim ultime daha 40 saniye var. Neymiş bu?
İreli yok, İreli yok.
Grace burada.
çaldılar.
Sıkıntı yok.
Grace'in neyse yok.
Sanladım.
Bırak gelsinler.
Ha ölmüyor.
Ha, giriyorum buraya.
Çok iyi.
Silence koydum oraya.
Bizim bu takım ne böyle ya?
Ah KS.
Nice. <laughs>
Arkandayım.
Çok iyisiniz. Tam ölmezsiniz.
Aldım ben onu.
Ultim var daha.
Bana heal, bana heal var mı?
Da verdim, da aynı verdim.
Ah,
Kanka yavaş oyna.
Şu
O, ben öldüm.
bu kadar kitle kontrol olamaz ya.
Yone'yi alırsak.
Ultimi kullanamadım.
Riven oynar da oraya. Al. Hadi oğlum.
Biraz çıkıyorum.
Onu da al.
Oyna burayı oyna.
Verdim ölüme.
Çok iyisin ya.
Oy.
Oğlum kimdi bu Soraka useless diye lan?
Tamam.
Geliyorum.
Söyleyen de yanlış söylemiş.
Kanka çok değil.
Tamam. Of!
Adam ne çok vuruyor. Ultim var daha. Devam et.
Giremiyorum.
Ultim var ona göre.
Çok kaçıyorlar.
Bana girebilir birisi.
Yöne yöne yöne.
Çok iyi. Bu ne diyeyim? Nice.
GG beyler.
Al bunu da.
Go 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 go. Dur. Önce kuleyi alalım.
Aha.
Gir oğlum. Al
Ya.
Zhonya Beyit.
Tamam.
Nice.
Çok kolay oldu ya. Atakan nerede? Dur.
Çok kısa sürdü ya.
Geliyorum ben hemen.
Asım abi farkı.
Elinize sağlık. Ben Atakan'ı saldırıp geliyorum. Ama biraz grifledi gibi.
Asım niye bu kadar erken bitti maçlar ya? Biraz eğlenmemize izin verseydiniz keşke.
Kanka nedenini söyleyeyim mi? Benim takımdaki çocuklar aram şeyini kanka bütün böyle aram turnuvalarında falan çalışmışlar.
Söyle kanka. Çalışmışlar mı?
Onu almamazsın, bunu al.
Harbi mi diyorsun?
Aynen onu al, bunu al falan. Nasıl tryhardlar ama? Nasıl da iyi de oynuyorlar gördün mü?
Bizde o kadar yoktu tryhardlık ya. Sizin ilk oyun Irelia bayağı iyiydi. İkinci oyunda Riven yok etmiş. Aynı arkadaş mı?
Değil. İrelia aynı İrelia.
Aynen değil.
Kanka ama şey bizi çok tryhard kaçtı. Size <laughs> çok tryhard kaçtı.
Elinize sağlık kankam.
Elinize sağlık sizin arkadaşlar.
Elinize sağlık diyelim ya.
Hepinizin elinize sağlık.
Evet.
Şey için de tebrik ederim Asım'cığım. Bugünkü şey için, playoff'lar için de kankam.
Teşekkür ederim canım kardeşim.
Eline koluna sağlık. Bitti mi şimdi? Bu kadar mıydı? <laughs> Hızlı bitti sanki.
Bakayım. Biraz hızlı oldu harbiden. Bitti mi? Bilmiyorum ki.
Bu üçse bitti galiba.
Bitti mi? Çok erken bitti. Next Olips'in kazanan ne? Olips'in next aromasını seçecek ve seçeceğim araba finalde kim gelir bilmiyorum ama büyük ihtimalle Naru'nun gözyaşları aramalı bir Olips
<laughs> Seversin.
düşünüyorum arkadaşlar. Naru'nun gözyaşları Olips. Sağlam olur.
Tüm marketlerde.
Aynen arama bu düşünüyorum. Yarın göreceğiz ama yarınki çerez şey mesela. Belki çerezin gözyaşlarını yaparız. Bakalım.